Herkese merhaba. İstanbul Ticaret Üniversitesi Ticaret Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Ben Açelya Boyraz. Şapkadan Tavşan Çıkaranların yeni bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümümüzde bu sene ülkemiz adına mükemmel başarılara imza atmış çok kıymetli on iki dev adamdan bahsetmiştik. Bu bölümde ise Porsche'un altın çocuğu, Red Bull'un kanatları altındaki yıldız Ayhancan Güven'den bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bugün konuğumuz sadece bir yarış pilotu değil, Türk motor sporlarının küresel arenadaki tek kişilik orkestrası. O, direksiyonu bir keman yayı gibi tutan, her virajı sanat eseri gibi işleyen bir maestro. Hızı bir kader gibi kabul eden, her yarışta bayrağımızı podyumun en tepesine diken adam. Ayhancan Güven iki Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Henüz küçük bir çocukken bile enerjisi ve hızıyla dikkat çekiyordu. Annesi ve babası onun bu bitmek bilmeyen tutkusunu fark ettiklerinde küçük Ayhancan'ı karting pistlerine götürdüler. Babası Hakan Güven'in desteği ve deneyimi onun için bir kılavuz oldu. Her virajda bir öğretmen, her sallamada bir stratejist gibi yanındaydı. Henüz beş yaşında karting aracının direksiyonuna geçtiğinde adeta bir yıldız doğuyordu. altı yaşında ilk yarışına katıldığında pistler onun sahnesi haline gelmişti. O an Ayhancan için sadece bir yarış değil, bir öykünün, bir destanın başlangıcıydı. Ve o destan hızla Türkiye'den çıkarak Avrupa'nın pistlerine taşındı. Karting yılları onun reflekslerini keskinleştirdi. Strateji anlayışını geliştirdi. Ayhancan sadece bir çocuk değil, bir küçük maestro olmuştu. Her virajda heyecan yaratan, her yarışta nefes kesen bir yetenek. Red Bull destekli Team Redline ile simülasyon yarışlarında adını duyurdu. iki bin yirmi iki yılında D T M serisinde yarışmaya başladığında Ayhancan artık bir efsane olma yolundaydı. Milli gururumuz Ayhancan Güven, iki bin yirmi beş Almanya Binek Otomobiller Şampiyonası son yarışını kazanarak şampiyon oldu ve yüz iki bin seyirci önünde Türk motosporları tarihindeki en büyük uluslararası başarıyı elde etti. Bu zafer bir ülkenin motor sporları tarihinde unutulmaz bir sayfa açtı. Bayrağımız onun ellerinde gururla dalgalandı. Pistler onun adımlarıyla titredi. F I A sürücü sınıflandırmasında altın kategori klasmanındaki tek Türk pilot olan Güven, aynı zamanda Porsche fabrika pilotu olarak uluslararası arenada Türkiye'yi başarıyla temsil ediyor.
iki bin on dokuz yılından bu yana Red Bull'un desteğiyle yarışan Güven, bu zaferle birlikte dünyanın en iyi pilotlarından biri olduğunu bir kez daha kanıtladı. Ama Ayhancan'ın hikayesi sadece podyumdan ibaret değil. Genç yaşta yaşadığı zorluklar, teknik aksaklıklar onun karakterini şekillendirdi. Bu engeller onun pes etmesini engellemedi. Tam tersine her birini bir motivasyon kaynağına çevirdi. İşte bu yüzden Ayhancan sadece hızlı değil, aynı zamanda soğukkanlı, stratejik ve akıllı bir yarışçı olarak tanınıyor. Ayhancan Güven Türkiye'yi sadece pistlerde temsil etmiyor, gençlere ilham veriyor, onları hayallerinin peşinden gitmeye teşvik ediyor. Onun hikayesi azim, tutku, aile desteği ve bitmek bilmeyen bir inançla yazılmış bir destan. Her yarışta direksiyonun başında, her podyumda bayrağımızı gururla dalgalandırarak Türk motor sporlarının geleceğine ışık tutuyor. Sonuç olarak Ayhancan Güven bir pilotun ötesinde bir sembol. Genç Türk sporcularının idolü, azmin ve kararlılığın vücut bulmuş hali. Pistlerdeki her viraj, her start ve her zafer onun bir ulusun temsilcisi olduğunu hatırlatıyor bize. Porsche'un altın çocuğu, Red Bull'un kanatları altındaki yıldız, Türk motor sporlarının gururu, Ayhancan Güven sadece bugünümüzün değil, geleceğimizin de sembolü olmaya devam ediyor. Ve unutmayın, her büyük hikaye bir tutkuyla başlar. Ayhancan Güven'inki pistlerde yazılan bir efsane.